Yüreği Filistin'de atan tüm dostlara merhaba. Basına ve kamuoyuna. Arkasına emperyalist güçleri alan İsrail, modern tarihin en kanlı katliamlarına devam ediyor. Gazze'de dün El Ehli Hastanesi'ni hedef alan beş yüzden fazla kişinin hayatını kaybettiği saldırı bir insanlık suçudur. Katliamda hastaneye sığınmak zorunda kalan siviller, hastalar ve çocuklar hayatını kaybetti. Hastane vuran, etnik temizliğe girişen, uluslararası, uluslararası hukuku yok sayarak Filistin kentlerini işgal eden, Gazze'yi bir açık hava hapishanesine çeviren, Filistinlileri yurtsuz, susuz ve ilaçsız bırakan İsrail'i lanetliyoruz. İsrail savaş aygıtı bu katliamlarında yalnız değildir. Emperyalist Amerika Birleşik Devletleri, Batı'nın kapitalist merkezleri, medyası bir oldular. Bu insanlık suçunun kanı hepsinin ellerindedir. Çünkü İsrail onlar için büyük bir askeri üs. Çünkü emperyalist Orta Doğu politikalarının merkezinde işgalci İsrail'i korumak var. Hem de halkları yok etmek pahasına. Yalnız Amerika değil, İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da Filistin bayrağı taşımayı dahi suç haline getirmeye çalışan bu işbirliğine lanet olsun. Bugün yapılacak şey kınama mesajları yayınlamak değil. İsrail'le ticaret alanında, güvenlik alanında işbirliğine devam edip İsrail Büyükelçisi'ne nota dahi vermeyip kınama mesajları yayınlamak ikiyüzlülüktür. A K P'yi uyarıyoruz. Irak'ın işgalinde A B D'nin ortağı olmaya çalıştınız. Bu halk size izin vermedi. A B D ile birlikte Suriye'yi yakıp yıkmaya kalktınız, kabul etmedik. Bugün de bu ikiyüzlülüğü kabul etmiyoruz. Bugün yapılması gereken somut adımlar atmak ve yaptırımlar uygulamaktır. Bölgemizi kan gölüne çeviren Amerika'nın İncirlik'te, Kürecik'te üslenmesini kabul etmiyoruz. Bu üsler derhal kapatılmalıdır. İsrail'le ilişkiler kesilsin ve her türlü anlaşmaya son verilsin. Filistinliler, Araplar, Yahudiler, Türkler, Kürtler, Ermeniler olarak biz bölge halkları olarak kendi sorunlarımızı kendimiz çözeriz. Hiçbir halkın bir diğerine düşmanlığı yok, olamaz. Dünyanın dört bir yanında bütün halklar, devrimciler, ilerici güçler işgal politikalarına karşı duruyor. Halklara düşmanlık eden emperyalistler ve onların işbirlikçileridir. Halkları birbirine düşürmeye çalışanlara, düşmanlık tohumları atanlara, silah tüccarlarına lanet olsun. Orta Doğu'da yayılmacı emelleri olanlara lanet olsun. Biz dil farkı, din farkı bilmeyiz. Biz halkların kardeşliğinden, barıştan yanayız. Biz Filistin direnişinden yanayız.
Biz kahrolsun emperyalistler ve eli kanlı katiller diyenleriz. Yaşasın halkların kardeşliği, yaşasın özgür Filistin. Teşekkür ediyorum.